Yozgat Kadışehri'nde mobilya sektöründe 2015 yılından bu yana faaliyet gösteren bir firmayı ziyaret ediyor ve firma sahibi Bayram Avcı'yı tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
İsmim Bayram Avcı. Bu sektöre 2015'te girdik. 2015 yılından beri faaliyet göstermekteyiz. Çekirdekten başladık.
Sizler burada neler yapıyorsunuz? Vermiş olduğunuz hizmet ve faaliyetler nelerdir?
Bizim burada vermiş olduğumuz hizmetler mobilya, yani mutfak dolabı, vestiyer, TV ünitesi, yüklük dediğimiz elbise dolapları, yatak odası, çocuk odası, masa, parke, bu tarz işleri yapmaktayız. Biz ölçüsünü alırız. Müşterimiz bizi tercih eder, arar. Gider ölçüsünü alırız. Ondan sonra tasarımını yaparız. Kendimiz yapıyoruz tasarımını. Sonradan müşterimize gösteriyoruz resim olarak. Uygulamamız var. Uygulamada çizimini yapıyoruz. Nasıl yapalım, rengini falan nasıl kullanalım diye. Müşterimizin istediği şekil, istediği modeli birebir aynısını yapıp müşterimize teslim ediyoruz. Resim olarak zaten genelde bizim müşterilerimiz hani internet üzerinden resimleri beğeniyorlar. Ondan sonra öyle getiriyorlar. İşte resimleri birebir aynısını yapıyoruz. Ya da kendileri geldikleri zaman program üzerinden çiziyoruz. İstediğimiz gibi işte mutfak dolabında örneğin işte cam buraya gelsin. İşte kapakları frenli olsun, şöyle açılsın. Yani birinci sınıf malzeme kullanarak müşterilerin isteklerini yerlerine getirmeye çalışıyoruz. Burada yardımcı oluyoruz. Öncelikle zaten müşterimizle ölçüsünü almamız gerekiyor. Hani bir onunla müsait olduğu bir zaman gidiyoruz evine. Evinde ölçüsünü alıyoruz. Ondan sonra tekrar orada bir işte bilgisayar programıyla çizim yapıyoruz. Renklerini falan beğeniyorlar. İşte anlaşmamızı yapıyoruz. Ondan sonra belli bir gün içerisinde de teslimiyetimizi sağlıyoruz.
Bu noktada sizler kaliteyi nasıl sağlıyorsunuz?
Tabii şu an için mobilyada birkaç çeşit malzemesi var. Hani iyisi kötüsü medefe sunta. Yani şu an burada medefe olarak kullanmaktayız. Ondan sonra hani membran kapaklarımız falan var.
Onları falan kullanıyoruz. Yani birinci sınıf malzeme kullanmaktayız. Bu güveni nasıl sağlıyoruz? Şimdi şöyle, müşteriden hani ölçüsünü aldığın zaman hani verdiğimiz sözü yerine getirmek için zaten çaba gösteriyoruz. Şimdi biz müşterimize hani 10-15 günlük bir müsaade istiyoruz. 10-15 gün içerisinde müşterimize daha erken de montaj yapabiliyoruz. Hani sadece 10-15 gün yapma mühleti istiyoruz. O da zaten işimizi tertemiz teslim ettikten sonra, eksiksiz dediğimiz günde montajımızı yaptıktan sonra müşterimiz ister istemez bizden memnun kalabiliyor. Türkiye 81 ilde hizmet vermekteyiz. Yani yurt dışından da müşterilerimiz var. Hepsinden Allah razı olsun. Yani sipariş üzerine verdikleri ölçüleri hazırlayıp buradan kargoyla gönderebiliyoruz.
Herhangi bir sıkıntı olduğu takdirde sizler bunun telafisini nasıl sağlamış oluyorsunuz?
Tabii yani ister istemez bizimkisi mobilya olduğu için en ufak çarpmada, darbede bir problem oluyor. Yani öyle bir şey olduğu zaman her zaman için işimizin arkasındayız. Hani müşterimizle irtibata geçerek zarar gören parçaları telafi ediyoruz. Yerine tekrar kargoyla gönderiyoruz. Başarımızın sırrı yani kaliteli malzeme kullanmak, müşterilerimizin istediği dolabı yapmak. Yani istediği rengi yapmak, yani işlerimizi aldığımız ölçüleri gününde teslim etmek. Yani bu tarz şeylerden müşterilerimiz çok memnun oluyor.
Çok güzel. Geleceğe dair mutlaka plan projeleriniz vardır. Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
Tabii geleceğe dair planlarımız var. Yani iş yerimizi büyütmek, yani daha kaliteli, daha iyi hizmet verebilmek için daha yeni projelerle birlikte, yeni modellerle, yeni renklerle birlikte müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz. Evet, kaliteli bir hizmet veriyoruz burada. Bütün müşterilerimizi de kaliteli bir hizmetten faydalanmaları için bekleriz.